Ne yapacağım ben şimdi? Merak etme, seni kurtaracağım. Nasıl kurtaracaksın oğlum kocaman? Dur. Hey Baxi bu. English or Spanish? Evet. Seni kurtardım. Ne? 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 Pupkin. Şşt. Göz kırpıyor, seni yakaladım. Evet, seni kandırdım. Oğlum çok teşekkür ederim. Az kalsın beni öldürecekti. Evet. Sen kime English or Spanish desen o donuyor. Ama sakın tekrar deme. O zaman geri şey oluyor. Düzeliyor. Tamam. Hadi başka birilerini de yapalım. Tamam. Hadi. Hadi gidelim. Tamam. Bugün ne kadar güzel bir gün var ya. Hey sen. Şurada bir dursana. Ne oldu? Ne oluyor burada arkadaşlar? Şimdi sana English or Spanish desem ne olur? Bilmem. English or Spanish? Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Evet, dondu. Düşmüyor hiçbir şekilde. <laughs> Oha, çok iyiymiş lan bu. Herkesi donduruyoruz sırayla. Bir daha diyeyim. Allah. English or Spanish? Oğlum. Ne yaptınız lan bana, beni dondurdunuz mu? Evet, dondurduk. İstiyorsan bir daha diyebilirim. Tamam, deme deme. Bugün. Hadi gel başka birilerinde yapak. Tamam. Ben sizinle geleyim mi? Gel. Yani sonuçta şeyimiz gitgide yükselecek. Beni bekleyin lan. Gel. Geliyorum. Oh be, bugün ne kadar güzel bir günmüş ya. Aha, robot var. Robotu yapabilir miyiz lan? Bilmem. Hey robot. Ne var? Şimdi ben sana bir şey soracağım, tamam mı? Bak ne oluyor. Sor. English or Spanish? Ne diyorsun? Evet, sesi kesildi.
Bir vurayım. Vallahi dondu. E ne yapacağız şimdi? Corn bir şey mi bir şey demedim. Pumpkin ne oluyor, sen de mi dondun ya? Pumpkin gene mi şaka yapıyorsun? Ana bunu kim yaptı lan? Bilmem. Kendi kendine dondu. Corn bunu sen mi yaptın? <laughs> Evet ben yaptım. Şaka yaptım. Dur gene söyleyeyim. Geri açılsın. English or Spanish? Oh. Corn bunu sen bana yaptın biliyorum. Evet ben yaptım. <laughs> Neyse bu robot kalsın, biz başkalarını da yapalım hadi. Tamam işte bu. Evet. Ne oluyor ya, o ses ne? Corn sen mi çıkarıyorsun o sesi? Yo oğlum, benim sesim öyle olmaz. Gerçekten de ne oluyor? Eyvah. Aa bu bak çabuk canlanmış. Çabuk donun. Donmuş taklidi yapın. Donmuş. Ah. Apçi. Corn ne yaptın? Kaçın çabuk. Herkes English or Spanish deyin. Robotu da öldürecek bu. Kaç kaç kaç.
Yakaladım sizi.
Kaçın. Kaçın çabuk. Bu peşimizden gelecek Allah. Arkadaşlar interneti kapatmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Hatta ben direkt kapatayım. Hı. Kaçın. Kaçın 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 kaçın. Koş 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 koş. Kaçın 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 kaçın. Kaçın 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 kaçın. Ben en arkada kaldım, olamaz.
Beni yakalayacak mı bu? Geliyor. Beni yakalayacak bu, yardım edin. Hayır. Olamaz, Melon'u yakaladı. Hemen gene English or Spanish demem lazım buna. Ah. English or Spanish. Olamaz, çalışmıyor. Çalışmıyor. Şimdi seni yiyeceğim. Aa. Hayır, ağzına sokuyor beni. Ah. Dur bir daha deneyeceğim. English or Spanish. Melon kaç çabuk. Tamam dur. Kaçıyorum. Aa, ben burada kaldım. Aa. Aa. Çıkmaya çalışıyorum. Ah. Ah. Ay. Beni de bekleyin. Bu Boxy bu da robottu sanki. Olamaz. Çıkmaz yol, ne yapacağız biz şimdi? Şimdi gelecek. Gelecek şimdi. Arkadaşlar burada beklememiz lazım. Yapacak bir şey yok. Eyvah. Görecek şimdi bizi. Durun bir ya. Gelirse gene donma taklidi yaparız. Tamam. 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 Gelmiyor sanki. Sanki gelmiyor gibi. Evet, tamamen donmuş. Ne yapacağız biz şimdi? Bilmem. Bilmiyorum. Zaten bu robot ya, herhalde olmuyordur. Kaçalım. Baby, you were suffering in house. Sniffing like it, did you feel the home? Okay, find peace for yourself. New boyfriend.